Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün bir kamera incelemesiyle beraberiz. Gördüğünüz gibi yanımda bir vlog kamerası var. Sony ZV-E10'u inceleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz önce bir kutu açılımını yapalım. Daha sonra hep beraber ürünü incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle bizi evraklar karşılıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzu vesaire var burada. Ayrıca garanti belgemiz de burada çıkıyor. Hemen bunları kenara alıyorum. Bakalım kutumuzdan daha neler çıkacak. Evet, bizleri önce gövde karşıladı. Hemen sol tarafta gövdemiz var. Onu kenara bırakıyorum. Kutumuzdan daha neler çıkıyor bakmaya devam edelim. Burada Sony'nin bir adaptörü var arkadaşlar. Şarj için kullanıyoruz büyük ihtimalle. Hemen onu da kenara bırakıyorum. Evet, kablolarımız var. Tek tek kablolarımızı çıkartalım. Bir şarj kablomuz var. Bir şarj kablosu daha arkadaşlar. Girişleri Avrupa ve Amerika'da kullanılan adaptörlerden. Onu da hemen kenara bırakıyorum. Daha neler çıkıyor hemen beraber bakalım. Bataryası olabilir. Evet, yanımızda bir batarya var arkadaşlar. Onu da kenara atıyorum. Evet, kutuda yok yok arkadaşlar. Burada bir askımız var. O da kamerayla beraber geliyor. Evet, vlog kameralar için olmazsa olmaz bir rüzgarlık arkadaşlar. Hemen onu da kenara bırakıyorum. Ve burada bir tip C kablomuz var. USB'den tip C arkadaşlar. Bunu da şarj için kullanıyoruz. Hemen masamı topluyorum. Kameramı incelemeye başlıyorum. Evet, kameramı önüme aldım. İsterseniz kameramızın dışında tasarımında neler var? Önce onlara bakalım. Öncelikle kameramız 16-50 mm'lik bir kit lensle geliyor. Lensimizde OSS teknolojisi var. OSS teknolojisiyle beraber daha sabit görüntüler çekebiliyoruz. Stabilizatör özelliği var. Öte yandan diyafram değerlerimize baktığımızda maksimum 3.5 ve 5.6'yı gördüğümüzü görüyorum. Gövdemize bakacak olursak üzerindeki tuş atamaları gayet iyi arkadaşlar. Bir vlog kamerası için gayet güzel tasarlanmış. Hemen kameramızın sol tarafına bakmak istiyorum. Hemen sol üstte bir mikrofon girişimiz var. Onun altında bir tip C girişimiz. Onun da hemen altında bir micro USB. En altta da bir kulaklık girişi olduğunu görüyoruz. Micro USB ve tip C kablolarımız ile kamerayı şarj edebildiğimizi de unutmayalım. Hemen batarya kısmına bakalım. Bataryamız kameranın sağ altından takılıyor arkadaşlar. İçeride de mavi bir klips var. Bastığınızda batarya kendiliğinden çıkıyor. Tekrardan aynı şekilde takabiliyorsunuz. Hemen üzerindeki tuşlarımıza gelelim. Şurada hemen on off tuşumuz var. Kamerayı açıp kapattığımız tuşumuzu burada konumlandırmış Sony. Onun hemen altında bir geçiş tuşumuz var. Fotoğraf ve video modu arasında buradaki tuş ile geçiş yapabiliyoruz. Hemen tuşumuzun sağ üstüne baktığımızda bir kayıt tuşunu görüyoruz. Onun da hemen sağında modlar arasında geçiş yapmak için bir tuşumuz daha yer alıyor. Kameramızın sağ üstünde bir tekerlek görüyoruz. Buraya görev atayarak arkadaşlar işlemlerimizi hallettirebiliriz. Hemen ekranımızın yanındaki tuşlara gelelim. Burada bir menü tuşumuz olduğunu görüyorsunuz. Hemen altında bir FN tuşumuz. FN tuşumuzda ise çekim modlarına hemen hızlı ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunları Menü ayarlarından yapabiliyorsunuz. Ama Fn tuşumuz sizlere daha hızlı, daha pratik bir ulaşım sağlayacaktır. Onun hemen altında bir tekerlek daha görüyoruz. Tekerlekte ise ISO'muzu değiştirebildiğimiz, zamanlayıcı ayarlayabildiğimiz, ekranın üzerindeki bilgileri kaldırabileceğimiz tuşlar yer alıyor. Yine bunları özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da hemen altında zaten silme tuşumuz ve çektiğimiz görüntüleri görebileceğimiz bir tuş da bulunuyor. Kameramızın sol üst kısmında ise mikrofonlarımızı ve rüzgarlığımızı koyabildiğimiz bölmemiz yer alıyor. Onu da bu şekilde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Onun da hemen sağında kamera üstündeki mikrofonumuz var. Kameramızla buradaki mikrofon ile ses kaydı da yapabiliyorsunuz. Ekranımıza bakalım arkadaşlar. Ekranımız vlog kamerası için gayet iyi tasarlanmış. Dönebiliyor tamamen. Vloggerlar için gerçekten güzel bir özellik. Ayrıca ekranımızın dokunmatik olduğunu söyleyebiliriz. Netleme konusunda bizlere oldukça yardımcı olacaktır. Tasarımsal özelliklerine baktık arkadaşlar. İsterseniz şimdi de teknik özelliklerine bakalım. Evet, sensörümüzle başlayalım. CMOS APS-C bir sensör kullanıyor. 24 megapiksellik bir görüntü boyutu sunuyor bizlere. Bir vlog kamerası olmasına rağmen 24 megapiksel arkadaşlar sizlere iyi boyutlar, iyi görseller sunacaktır. Aynı zamanda aynasız bir kamera olduğu için aynasız bir sensöre sahibiz. Sensörümüzün ISO performansına bakalım. ISO performansında geniş bir ISO skalamız var arkadaşlar. 50 ile 51.200 arasında genişletilmiş bir ISO performansımız var. Bu da bizlere ışığın düşük olduğu, az olduğu ortamlarda iyi bir kalite sunacaktır. ISO performansı bir vlog kamerasına göre çok iyi diyebilirim. İsterseniz diğer teknik özelliklerimize bakalım. Tabii ki vloggerlar için en önemli şeylerden birisi beyaz dengesi. Çünkü vloggerlarımız birçok farklı ortamlarda bulunabiliyorlar. Bu yüzden beyaz dengesi bizler için çok önemli. Kameranın içerisinde otomatik ayarı dışında birçok beyaz dengesi ayarımız mevcut. Gün ışığımız, bulutlu, gölge, floresan gibi özel beyaz dengesi ayarlarımız mevcut. Bunların arasında seçim yapabiliyorken tabii ki beyaz dengesi ayarımızı manuelde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Enstantane tarafına baktığımızda 4000'e kadar yükseltebiliyoruz. Bu da bir video kamerası için oldukça iyi bir değer. Yani bu kameramızda iyi bir fotoğraf deneyimi de yakalayabiliriz. Kameramızın dijital zoom özelliği var. Aynı zamanda üzerindeki kit lensle beraber bunu gayet başarılı bir şekilde yapabiliyor. 4x'lik bir dijital zoom'umuz var. Bir de sizlere ekranımdan bahsetmek istiyorum. 3 inçlik LCD bir ekranım var. Sizlere netlik konusunda oldukça başarılı işler çıkaracaktır. Tek tuşla netlik yapabiliyorsunuz. Bunu da gayet hızlı ve başarılı bir şekilde yapıyor. Çünkü kameramız güçlü bir işlemciye sahip. İsterseniz sizinle şimdi farklı ortamlarda çekimler yaparak bunu test edelim. Evet, kameramızı test etmek için dışarı çıktık. Hava şartları oldukça zorlu. Yanımızda E5 var. Ses şartlarımız da zorlayacak bizi. Bakalım nasıl bir kamera deneyimi yaşayacağız. Ben kameramı kurdum. İsterseniz hemen kayda başlayalım.
Evet, şu an kameramızın üstündeki mikrofondan sesimi kaydediyorum. 4K 25 kare bir görüntü kaydediyoruz. Yanımda E5 var, rüzgar var. Kamerayı zorlayabildiğim kadar zorluyorum. Hemen bu esnada da kameramızın stabilizasyon özelliğine bakalım. Şu şekilde bakalım ne kadar iyi stabilize ediyor. Şu an kendim bilerek de kamerayı bir tık sallıyorum. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, şu anda kameramızın ağır çekim modunu deneyeceğiz. Yanımda trafik var. Bir trafiği çekelim. Bakalım nasıl yapacak. Kameramızın arkadaşlar ağır çekim modunda şöyle çalışıyor. Siz normal videonuzu çeker gibi çekiyorsunuz. Kamera kayıtta onu ağır çekim olarak kaydediyor. Hemen gelin test edelim. Bu sizlere nerede mi yardımcı olacak? Slow motion işlerini kurguda yapmayacaksınız. Kameramız burada slow motion işlerini kendisi yapıyor. Evet, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. İsterseniz stüdyomuza geri dönelim. Biz üşüdük, kameramız da üşümüştür. Haydi stüdyoya.
Evet, ürünümüzü inceledik. Gayet güzel, başarılı sonuçlar aldık. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ürünün satın alma bağlantısını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.